Evet, sendeyiz.
İyi yayınlar Zeliha. Evet, senin de dediğin gibi Washington D C çok hareketli. Başkan Biden bugün Maryland'a gidiyor yaklaşık bir buçuk saat sonra. Tünel projesiyle ilgili açıklamalarda bulunacak. Yine altyapı ile ilgili New York'a ziyareti var Başkan Biden'ın yarın ve yoğun bir haftayı bekliyor. Beyaz Saray'ın gündemi altyapı ve ekonomik alandaki toplantılar olduğunu söyleyebilirim. Çarşamba günü Başkan Biden Rekabet Konseyi'ni toplayacak ve bilhassa Amerikalı ailelerin maliyetlerinin düşürülmesi konusunda yeni adımlar ne olabilir konusunda ekibiyle toplantısı var. Ayrıca önemli bir toplantıyı da gerçekleştirecek. Temsilciler Meclisi Başkanı Kevin McCarthy ile çarşamba günü Beyaz Saray'da bir toplantısı var. Hatırlanacağı üzere Hazine Bakanı Yellen iki tane farklı mektupla Temsilciler Meclisi'nin borç limitini yükseltmesiyle ilgili bir talebi vardı. Çünkü Haziran'a kadar Temsilciler Meclisi'nde bu sorun çözülmezse e, ekonomik anlamda büyük bir kaosun neden olabilir açıklamasında bulunmuştu Hazine Bakanı Yellen ve e, şu an itibariyle de otuz bir nokta dört trilyon dolarlık Amerika'nın e, açığının olduğunu söyleyebiliriz. E, aynı şekilde Amerikan Kongresi'nde e, bütçe tartışmaları da devam ediyor. Çin'e karşı yeni adımlar var. Yeni bir gelişme oldu bugün açıklanan. TikTok C E O'su Mart ayında Amerikan Kongresi'nde açık oturumda konuşacak. Kongre üyelerinin sorularını cevaplayacak. Çünkü Amerikan Kongresi'nde TikTok, Çin merkezli aplikasyonun Amerika'da yasaklanması ile ilgili ciddi adımlar atılıyor. Birçok eyalette de yasaklanmıştı. O nedenle Çinli TikTok firmasının C E O'sunun Amerikan Kongresi'nde Mart'ta konuşması önemli ana manşetlerden bir tanesi oldu sabahın erken saatlerinde. Aynı şekilde Temsilciler Meclisi Kevin McCarthy'nin Çin'e ziyaretiyle ilgili açıklama var. Yani Tayvan'a aslında ve Çin'den bir açıklama geldi. Eğer böyle bir ziyaret olursa büyük bir kriz yaşanacaktır açıklaması vardı. Aynı şekilde Dışişleri Bakanı Blinken'ın da Çin'e bir ziyareti gelecek hafta e, olacak. Bunun hazırlıkları devam ediyor. Ekonomik tarafa bakarsak Zeliha, tabii gözler Fed'in toplantısında çarşamba günü Türkiye saatiyle yirmi ikide Fed faiz artış oranını açıklayacak ve yirmi iki otuzda da Fed Başkanı Powell basın mensuplarının sorularını yanıtlayacak. O nedenle gözler şu anda Fed'in yapacağı açıklamada. Tabii beklenti yirmi beş bazlı faiz artışının olması yönünde yapılan birçok ankette de sonuç bu yönde olduğunu belirtebiliriz. Diğer önemli aslında ekonomik verilerden bir tanesi de Cuma günü işsizlik oranı geçen ayın açıklanacak. E, bu konuda da e, Fed'in dikkatlice takip ettiği enflasyon verisi dışında işsizlik rakamı da önemli olduğunu belirtebiliriz. Genel, genel itibarıyla Beyaz Saray gündemi ekonomi ve altyapı projeleriyle meşgul. Fed'in toplantıları önemli olacak ve bazı ekonomik veriler de yine e, beklenen önemli başlıklar arasında Zeliha.
Evet. Ali Çınar, çok teşekkürler. Sana kolay gelsin bu arada.
Tamam.
Evet, yayın boyunca konuştuk. Açlık ve yoksulluk sınırı dedik Türk İş'in. Peki haberin detayı ne? Bu haberle bitirelim. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça